Pusula ile tekrar yeniden selamlar. Şimdi takipte olan arkadaşlarımız, pusula kullanan arkadaşlarımız zemin altındaki suyun e, duran su mu, yürüyen su mu ya da e, hız olayını ölçmek, e, bunların tepkisini görmek için vanamızı şu anda tamamen açtık. Gerçi burada da su sıkıntısı olduğu için öyle sağlam bir su gelmiyor. Ama olan imkanlarla pusula su işaretini alıyor. Bakın şimdi hepsinden daha sert vuruyor, daha hızlı vuruyor. Bakın şu anda yürüyen suyun hız olayını bu şekilde suyun akış hızını anlamış oluyoruz. Geldim, açtığın daha kapamasıyla açması bir oldu. Zemin altında suya bakacağımız zaman pusula alan taramayla duran su mu, yürüyen su olayın hızını e, yapmış olduğumuz haznelerle beraber yapmış olduğumuz pusula alan tarama net bir şekilde ortaya koyar. Selamlar, saygılar.